Güzel bir günden herkese merhaba. Belarus'a erken sonbahar geldi. Sizin de gördüğünüz gibi ağaç yapraklarını dökmeye başladı. Çok güzel bir yağmur var bugün. Yağmur biraz hafifledi ve biz de dışarı çıktık. Böyle yol boyunca ağaç yapraklarını dökmüş. Galiba sonbahar, kış bu memlekete erken gelecek. Şu yaprağın aldığı renklerin güzelliğine. Evet değerli izleyiciler, burası Muliavina diye geçiyor. Bulvarın ismi Muliavina Bulvarı. Birazdan karşımıza çıkacak olan bina, orada gün içinde müzik sesleri geliyor. Filarmonia diye geçiyor. Filarmonia müzik binasının önünde böyle küçük bir park var. Havuz, gün boyu akar böyle su. Havuz kenarında yürüyüşümüz devam ediyor. Filarmonia binasına doğru ilerliyorum. Şöyle güzel ağaçların ve insanların oturduğu yerler mevcut. Hemen Filarmonia binasının önünde bir müzisyeni temsil eden heykel var. Müzisyenin ismi galiba Vladimir Mulyavin. Evet. Zeynep yanında poz veriyor şu anda. Burada müzik çok seviliyor. Sanata, müziğe çok değer veriliyor. Şöyle insanlar otursunlar diye ortada büyük bir çınar ağacı olması lazım. Etrafında otursunlar diye banklar koyulmuş. Evet, karşıda gördüğünüz bina Filarmonia dediğimiz gün içinde müzik seslerinin geldiği, müzik çalışmalarının yapıldığı bir bina.
Evet değerli izleyiciler, burası Yakuba Kolosa Meydanı. Karşıda heykelini gördüğünüz buranın en ünlü yazarı, şairi. Burası Yakuba Kolosa metrosu. Filarmonia'nın ön tarafı. Burası Konsertnaya Zala, yani konser salonu. Filarmonia'nın ön girişinden konser salonuna giriliyor. Çok değişik konserler yapılıyor burada. Şu anda Yakuba Kolosa metrosuna giriyoruz. Şu anda Zeynep müzisyen çocuğa para vermeye gitti. Müzisyen çocuğu çektik. Parasını da verdik. Şimdi metrodan çıkıyoruz.
Havuzun bulunduğu parkın hemen karşısında böyle çiçeklerden gülen ve üzgün surat, galiba bir tiyatro figürünü temsil ediyor. Onu şimdi yakından göstereceğim. İyice yaklaştık. Bu güzel resmi çiçeklerden yapmışlar. Canlı çiçek. Bugünlük gezimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.